Efendim, corona vesilesiyle insanlar maske takarak örtünmeyi yaş- yaşadılar. Sosyal mesafe, sokağa çıkma yasağı ile haramlardan uzak durdular. Tüm bu süreç aslında Mehdi'ye hazırlık olabilir mi? Mümkündür. Geçenlerde bu meseleyle alakalı Erdoğan'ın bazı inkılaplar yapacağım dediği söz üzerine bazı konuşmalarım olmuştu. İşte, Türk tarihinde, Türkiye tarihinde iki, iki vaziyet inkılap yapmaya müsait hale gelmiştir. Birisi, Birinci Dünya Harbi'nden sonra Anadolu'da erkek kalmadı. Taş üstünde taş, gövde üstünde baş kalmadı. Kalanları da şapka inkılabı bahane ettiler. Yazı inkılabını bahane ettiler. De, tekke zaviyeyi bahane ettiler. Pırasa gibi doğradılar. Onlar da öyle gitti. Ondan sonra meydanda hayır bunu yapamazsın diyecek kimse kalmadı. Onun için ne yaptılar? Kıyafet inkılabı. Arkasına dergahları kapattılar. Tekkeleri, zaviyeler, medreseler kapattılar. Arkasına efendim kıyafet inkılabı. Hulasa inkılapları böyle bir vasatta yaptılar. Karşı tepki verme imkanı yok yani. Anadolu'da bir erkek yok. Şimdi de corona sebebiyle sokaklarda erkek yok. Yani devlet için inkılap yapmak için, güzel şeyler yapmak için, o eski tahribatı kısmen ortadan kaldırabilmek için bundan daha iyi bir vasat olamaz. Yani hepsi içeride çünkü. Ha şimdi dışarı çıkma yasağı var. dokuzdan beşe kadar. Öyle değil. Yani kimse çıtını çıkaramaz yani. Bunu daha genişletebilir. Daha yani haklı olarak sıhhat sebebiyle haklı olarak genişletebilir. İnkılapları rahat yapabilir. Cenab-ı Hak Erdoğan'a böyle altın tepsi içinde bir şey ikram etmiş. Mehdi ile alakası olabilir mi? Olabilir. Mühim bir hadise çünkü, büyük bir iş. Bilemiyorum ama.